Oh be. Bütün deliller gitmiş sonunda ya. Öf. Ya bu nasıl bir günün ikinci yarısıydı? Ben hiç anlamadım vallahi ya. Ya sabahtan akşama kadar bin bir türlü itin, yılanın peşinden koşuyorum. Ama hiçbirinde şu apartman ve çevresindeki insanlarla uğraşırken yorulduğum kadar yorulmuyorum ya. Elini benim nişanlım yok artık. Şu kıyafetlerden de kurtulamadık gitti şu pisliğe bak. Neyse bunlar yeterince iğlenleşmemiş. yarın da giyebilirim demek. Ki. Şöyle koyayım. Oh be. Yaşasın özgürlük be. Ya bir insanın evinde böyle en özgür kıyafetleriyle yalnız başına kalması kadar güzel bir şey olur mu ya? Oh. Şimdi gidip kendime çift kaşarlı bir tost yapacağım. Yok yok. Çift kaşarlı çift tost yapacağım. Yanında da açacağım bir gazoz. Ay ben birden çok mutlu oldum ya. <laughs> Hatta ağlamak istiyorum vallahi sevincimden ya. Ağlamak istiyorum ya. Oh. Memoli? <laughs> ya ben böyle ağlamak istiyorum demedim ki ya. Ben böyle ağlamak istiyorum demedim. Sen beni tamamen yanlış anladın Allah'ım ya. Ben sevinçten ağlamak istiyorum dedim ya. Sen beni hiç sevmiyor musun Allah'ım ya? Öf. Sen kiminle konuşuyorsun Memoli? Ha? E, odanın ortasında böyle yarı çıplak kiminle konuşuyorsun? Yarı çıplak mı? E, sadece Don'la yani şey e, evet. Ah <laughs> sen Şuna biraz akıl ver tanrım. Bugün Oh be. Yıllar evvel dolabın derinliklerinde kaybettiğim pijamamı buldum. Ege güzel al sen de bunu giy. Böyle daracık pantolonla rahat uyuyamazsın. Tamam sağ ol. Birazdan giyerim. Bak, e, yani istiyorsan seni ben bırakabilirim. Burada benimle kalmak istediğini emin misin? Yani bırakırım misafirhaneye. Aa, ben burada çok rahatım Emuli. Misafirhane o kadar rahat değil. E sen bilirsin. Ben seni uyardım. Sen beni uyardın mı? Evet, ben seni uyardım. Niye? Sen çok tehlikeli biri misin? Ne? Beni neye karşı uyardığını anlamadım. Yani mesela... E, ...seni her an kanepelerin altından çıkacak bir Romalılar zamanından kalmış elmaya karşı uyarmış olabilirim. <laughs> <Ta -da>. ne? <laughs> ah, sen o elmayı yemeyi düşünmüyorsun. Ah. ne düşünmeyeyim ya? Cilop gibi ama sen de ister misin bir ısırık? Yok ben istemem. Ben alışık değilim. E, sen biliyorsun ben seni uyarmıştım valla. Ha ben şimdi anladım senin beni niye uyardığını. Merak etme merak etme. Sen de diğerleri gibi alışırsın yakında Memoli ile yaşamaya. Belki bu defa tam tersi olur. Memoli biraz değişir. Memoli alışır ile yaşamaya. Ne? Ben şunu o sandviçten yapayım. Az önce televizyonda söylediler çok heyecanlı bir korku filmi başlıyor. Hem yer hem seyrederiz. Ben şimdi portakal suyu yapacağım. Sen de istiyor musun? Portakal suyu Niye istemeyeyim? Tabii ki isterim. Tamam o zaman. İki tane çift kaşarlı tost, iki de portakal suyu hemen geliyor. Allah'ım sen benim hayatımı aldın. Ben cennete düştüm herhalde. Gecenin bu saatinde taze sıkılmış portakal suyu. Çift kaşarlı tost. Ee, herhalde bir tek cennette olur. Kimsenin söylemeyecekleri bir gerçektir. daha başından iki devlet arasında köprü yine aynı şeylerin olacağından da emin olmasın. Belki bu defa kendim bırakırdım belki güzel ya. Belki bu defa ben de adam gibi sevmeyi denerdim. Biliyorum ama yine aynı şeyler olacak. Makiniz yine aynı makarayı taktı. Makinist. Işte yine aynı filmi oynatacak bana. Sırf benim yanımda olduğun için. Sırf beni sevdiğin için. Sırf ben seni seveceğim için. Yine ne kadar iti, kopu, yılanı, kralı, kontu, prensi varsa Sırf benim canımı acıtabilmek için... ...önce senin canına kıymaya kalkacaklar. Ve ben böyle sisli, puslu, karanlık... ...ıslak ve yalnız bir gecede... ...yanımda senin kadar güzel birisi olduğu halde... ...kendimi yapayalnız hissedeceğim. Ve belki her defasında olduğu gibi yine bu son olsun diyeceğim. Son. Ne kadar alaycı tiröpüydün, Ha? Ulan bir Yunanca bir şeydim Vallahi Şimdi ne güzel anlamıştım dediklerini ya, ne tür bir dünya gördüğünü. Görüyormuşunca hıllik ni kötü bir şey ya. Anlamıyorum ya hiçbir şey. anlamıyorum ya. Türkçe Marıldan bir şey. Türkçe Türkçe. çok şey. anlamıyorum ya. Türkçe iyi Türkçe. Türkçe, Türkçe, Türkçe. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.